İnsanlık tarihi boyunca düşüncenin gücü üzerine birçok teori geliştirilmiştir. Özellikle modern çağda zihnimizde oluşan düşüncelerin bir şekilde gerçek dünyayı etkileyebileceği fikri, popüler kültürün de etkisiyle geniş kitlelere yayılmıştır. Peki, gerçekten aklımızdan geçen şeylerin gerçekleşmesi mümkün mü? Bu soruya yanıt ararken hem bilimsel hem de spiritüel yaklaşımları göz önünde bulundurmak gerekir. Öncelikle insanların zihinsel süreçlerinin karmaşıklığına bir göz atalım. Beynimiz sürekli olarak bilgi işleyen, değerlendiren ve geleceğe yönelik senaryolar oluşturan bir organdır. Bu senaryolar bazen bilinçli olarak, bazen de bilinç dışı bir şekilde zihnimizde belirir. Hepimiz hayatımızda en az bir kez bir şey düşünmüş ve ardından o şeyin gerçekten de gerçekleştiğini gözlemlemişizdir. Bu durum birçok kişi tarafından düşüncenin gücü veya çekim yasası olarak adlandırılır. Ancak bu tür olayların arkasında yatan sebeplerin ne olduğunu anlamak biraz daha derinlemesine bir inceleme gerektirir. Düşüncenin gücü fikrinin arkasındaki temel dayanak, zihinsel enerjinin fiziksel dünyada bir etkiye sahip olabileceği inancıdır. Özellikle pozitif düşünmenin bireyin hayatında olumlu değişiklikler yaratabileceği savunulur. Bu görüşe göre olumlu düşünceler yaydığımızda evrenin bu enerjiyi geri yansıtacağı ve bizim için istenen sonuçları yaratacağına inanılır. Ancak bu tür bir düşünce sistemi bilimsel temellere dayanmaz ve daha çok spiritüel bir bakış açısını temsil eder. Bilimsel açıdan bakıldığında düşüncenin gücü veya çekim yasası kavramları daha çok algı yanılmaları ve beynimizin doğal eğilimleriyle açıklanabilir. Beynimiz sürekli olarak çevremizdeki olaylar arasında bağlantılar kurma eğilimindedir. Bu, evrimsel olarak hayatta kalmamızı sağlayan bir mekanizmadır. Örneğin zihnimizde belirli bir olayı düşündüğümüzde ve ardından bu olayın gerçekleştiğini gözlemlediğimizde beynimiz bu iki olay arasında bir neden-sonuç ilişkisi kurar. Ancak bu her zaman doğru bir ilişki olmayabilir. Bu duruma seçici farkındalık denir. Beynimiz düşündüğümüz şeylerin gerçekleştiği anları hatırlamaya eğilimliyken, düşündüğümüz fakat gerçekleşmeyen olayları unutur veya göz ardı eder.
Psikoloji alanında bu tür olaylar genellikle kendini gerçekleştiren kehanet kavramıyla açıklanır. Bu kavram bir kişinin inandığı veya beklediği bir olayın o kişiye bu inanç veya beklenti doğrultusunda davranışlar sergilemesi sonucunda gerçekleşmesi durumudur. Örneğin bir kişi kendisini sürekli şanssız olarak görüyorsa bu inanç doğrultusunda olumsuz olayları daha fazla fark eder ve bu da şanssız olduğuna dair inancını pekiştirir. Benzer şekilde bir kişi başarılı olacağına inanırsa bu inanç onu motive eder ve başarıya ulaşma olasılığını artırır. Bu, düşüncenin gücünün gerçek bir etkisi gibi görünebilir. Ancak aslında kişinin kendi davranışlarının bir sonucudur. Bununla birlikte bazı insanlar için düşüncenin gücü ve çekim yasası daha derin bir anlam taşır. Spiritüel ve metafizik inançlar, evrenin bilinmeyen ve keşfedilmemiş yönleri olduğu fikrini savunur. Bu inançlara göre evrende her şey birbiriyle bağlantılıdır ve zihinsel enerjimiz bu bağları etkileyebilir. Bu bakış açısı genellikle bilimsel yöntemlerle açıklanamayan deneyimlerle desteklenir. Bu tür deneyimler bireyin hayatında derin bir anlam arayışı içinde olduğu anlarda ortaya çıkabilir ve kişinin inanç sistemine önemli katkılar sağlayabilir. Sonuç olarak aklımızdan geçen şeylerin gerçekleşmesi durumu hem bilimsel hem de spiritüel açılardan ele alınabilir. Bilimsel olarak bakıldığında beynimizin doğal eğilimleri ve algı yanılmaları bu durumu açıklarken spiritüel açıdan bakıldığında ise evrensel bir enerji döngüsünden bahsedilir. Bu iki yaklaşımın kesiştiği noktada bireyin kendi hayatına anlam katma çabası yer alır. Kimi zaman pozitif düşünceler, motivasyon ve kendine inanç gibi unsurlar gerçekten de hayatımızda olumlu değişikliklere yol açabilir. Ancak bu evrensel bir yasadan ziyade insan psikolojisinin karmaşık ve büyüleyici doğasının bir sonucudur. Düşüncenin gücü ve aklımızdan geçenlerin gerçekleşmesi fikri, nihayetinde insanların hayatlarını anlamlandırma ve kontrol etme arayışının bir yansımasıdır. Bu konu üzerine düşünmek hem kişisel gelişimimize katkıda bulunabilir hem de yaşamımızdaki olayları daha derinlemesine. Düşüncenin gücü ve aklımızdan geçenlerin gerçekleşmesi fikri, aynı zamanda insanların günlük yaşamlarında bilinçli veya bilinçsiz olarak uyguladıkları bir fenomen haline gelmiştir. Pek çok kişi sabahları güne başlarken olumlu düşüncelerle motive olur, hedeflerine ulaşmak için zihinsel olarak kendilerini hazırlar ve bu süreçte düşüncelerinin gücünü kullanmaya çalışır. Bu yaklaşım bir yandan bireyin yaşamına düzen ve anlam katarken, diğer yandan da kişinin kendine olan güvenini artırabilir.
Pozitif düşüncenin bu kadar yaygın kabul görmesinin bir nedeni de psikolojik sağlık üzerindeki etkileridir. Olumlu düşünce alışkanlıkları stresle başa çıkma yeteneğini artırabilir, anksiyete ve depresyon gibi zihinsel sağlık sorunlarının etkilerini azaltabilir. Aynı zamanda kişinin sosyal ilişkilerini güçlendirebilir, çünkü olumlu bir zihin yapısı başkalarıyla daha sağlıklı ve yapıcı etkileşimlerde bulunma eğilimini destekler. Bu da kişinin genel yaşam kalitesini artırabilir. Ancak burada önemli olan pozitif düşünmenin her zaman tek başına yeterli olmayabileceğini anlamaktır. Gerçekleşmesini istediğimiz şeyler için düşünmek ve olumlu niyetler beslemek elbette önemlidir. Fakat bu düşünceleri eyleme dönüştürmek de aynı derecede kritik bir öneme sahiptir. Sadece düşünceyle bir şeylerin değişmesini beklemek pasif bir tutum geliştirebilir ve bu da kişinin hedeflerine ulaşmasını zorlaştırabilir. Düşüncelerimiz bizi motive eden ve harekete geçiren bir başlangıç noktası olabilir, ancak bu düşünceleri hayata geçirecek adımları atmak da gereklidir. Düşüncenin gücü konusunda bir diğer önemli nokta da negatif düşüncelerin potansiyel etkileridir. Zihnimiz olumlu olduğu kadar olumsuz düşüncelere de odaklanabilir ve bu düşünceler tıpkı pozitif düşünceler gibi davranışlarımızı etkileyebilir. Negatif düşünceler bir kişinin kendine olan güvenini zedeleyebilir, motivasyonunu düşürebilir ve bu da kişinin yaşamında olumsuz sonuçlara yol açabilir. Bu nedenle olumsuz düşüncelerle başa çıkma ve bunları pozitif bir çerçevede yeniden yapılandırma yeteneği, sağlıklı bir zihin yapısının korunmasında büyük önem taşır. Sonuç olarak aklımızdan geçenlerin gerçekleşmesi durumu hem bireyin kendine olan inancını pekiştiren hem de kişisel gelişim yolculuğunda bir araç olarak kullanılan bir olgudur. Bu durumun arkasındaki mekanizmalar bilimsel açıklamalarla anlaşılmaya çalışılsa da insanlar için derin ve kişisel bir anlam taşır. Düşüncelerimizin gücünü hayatımızda olumlu değişiklikler yapmak için kullanabiliriz. Ancak bu gücün eylemlerle desteklenmesi gerektiğini de unutmamalıyız. Kendimize inanmak, hayallerimizi gerçekleştirme yolunda önemli bir ilk adımdır. Fakat bu yolculukta atacağımız her adım bu inancı somut başarılarla taçlandıracaktır. Düşüncenin gücü hayatımızın çeşitli alanlarında bize rehberlik edebilir. Ancak bu gücü nasıl kullandığımız nihai sonuçları belirleyecektir. Hayatımızı anlamlandırma çabası içinde düşüncelerimizin dünyamızı nasıl şekillendirdiğini kavramak, kendimizi daha iyi tanımamıza ve potansiyelimizi gerçekleştirmemize yardımcı olabilir.
Bu nedenle aklımızdan geçenlerin gerçekleşmesi fikrini sadece bir metafor olarak değil, aynı zamanda bir motivasyon kaynağı olarak da değerlendirmeliyiz. Bu hem kişisel hem de kolektif anlamda daha bilinçli, daha güçlü ve daha yaratıcı bir varoluşu mümkün kılabilir. Düşüncelerimizin hayatımızı nasıl etkilediğini anlamak ve bu gücü en verimli şekilde kullanmak hem bireysel hem de toplumsal dönüşüm için büyük bir potansiyele sahip. Bu konuda daha derinlemesine sohbetler ve yeni perspektifler keşfetmek isterseniz podcast'imizi takip etmeyi unutmayın. Hayatınızı pozitif düşüncelerle dönüştürmek ve bu yolculukta size rehberlik edecek ilham verici içeriklere erişmek için abone olmayı ihmal etmeyin. Birlikte düşüncelerimizin gücünü keşfederek daha aydınlık bir geleceğe adım atalım.